Ee, hem bir önceki yayında da hem de hafta içinde yapmış olduğumuz tanıtımlarda da bir anıdan bahsettik. Ve bu anının da gerçekleşmiş olduğu beş Ocak iki bin on altı tarihli Milli Savunma Bakanlığı heyeti ile ilgili bir toplantı var. O toplantıda neler yaşandı? Bir de Ali Tilkici ile alakalı olarak oradan bir e, anınızın olduğunu söylediniz. O anı nedir?
Şimdi tabii çok önemsemeyebilir arkadaşlar ama benim için çok önemli. Çünkü kelimeler vardır insanları güldürür, kelimeler vardır insanları öldürür derler. Ben bu anıyı anlattığımda ki bunu ben özellikle e, takım tutar gibi dernek tutan arkadaşlarıma buradan arz etmek istiyorum. E, bu anı önemli bir anı. Benim amacım burada şahısları konuşmak değil ama baktığın zaman eğer uzman çavuşun e, ben e, genelle şamil haklarını savunurken onun bireysel haklarını da savunmakla kendimi mükellef görüyorum. Yani ben istiyorum ki kahraman camianın, uzman çavuş camiasının kandırılmasını, dolandırılmasını ya da başka bir şekilde başka şeylere alet edilmesini istemiyorum. Bu da benim diğer hakları savunurken ki verdiğim refleks kadar doğal diye düşünüyorum. Nasıl ki yedinci maddeyle ilgili sıkıntıyla alakalı dile getiriyorsam, bu böyledir arkadaş diyorsam, senin normal hayat düzeninde başkalarıyla ilgili münasebetinde de kandırıldığını düşünürsem, kandırılıyorsun arkadaş derim. Bunu da demek zorundayım. Madem ben bu derneğin başına geldim, madem bu derneği yönetiyorum, insanlarla ilgili bir şeyler de demek zorundayım. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Sene iki bin on altı Ocak beş. Sayın Yücel Paşa'mız, Yücel Karaoğuz Paşa'mız e, ön ayak oldular. O zamanki Şevki Gençtürk Paşa'mız e, müsteşardı. E, Milli Savunma Bakanlığı'nın e, müsteşar ve o zamanki e, efendim e, personel genel müdürümüz de olmak üzere, personel e, müdür yardımcısı da olmak üzere e, bir toplantıya davetliler bizi. İşte burada heyette göreceksiniz. İşte benim yanımda ve Taner İbn Yavaz'ın arasında e, Şevki Gençtürk Paşa'mız, yanımda da Yücel Paşa'mız, sağ olsunlar, kulakları çınlasın, saygı ve hürmetle anıyorum. Her ikisini de, oradaki bütün heyeti. E, Sayın Genel Müdürümüz şu anda genel müdür değil ama, personel genel müdür değil ama onu da saygıyla ve hürmetle anıyorum. Buradan da selam gönderiyorum. Sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum e, kendilerine. Bu fotoğrafla ilgili aslında bir değil iki tane anı var. Önce birinci anıyı, Tilkici ile olan anıyı anlatayım. Ondan sonra öteki anıya geçeceğim. Yani öteki meseleye geçeceğim.
Şimdi o zaman e, samimi bir havada gerçekten e, sorun odaklı, sorun çözümü odaklı, çözüm odaklı bir havada ben e, burada e, yayında yayınladığın evrakta aynen bu şekilde duruyor bakın. Aynen bu şekilde duruyor. Yayınla bir onu görsünler. Aynen bu şekilde duruyor. on bir maddeyle ilgili mutabık kaldı. Dedim ki, dedi ki e, sağ olsun e, Şevki Paşa'mız ve Yücel Paşa'mız ya e, gerçekten bu kahraman camia için ne yapılsa azdır. E, bu çocuklar e, gerektiğinde can veriyorlar. Ne yapılırsa bunlar için azdır. Sayın Başkan, söylediğiniz sorunlar gerçekten e, alakadar olacağımızı bilin. Önümüzdeki K H K dönemlerinde bunlar gündeme gelir. Gündeme gelir. K H K dönemlerinde bak bir tarih vermiyor. Gündeme gelir. Bunlar da yavaş yavaş çözülür. Nitekim fark ederseniz bunlarla ilgili çözüm aşamasında e, efendim rütbelerle alakalı bir çözüm olacağını ben e, şey yapıyorum, hesaba katıyorum. Siyahlarla ilgili aynı şekilde bir çözüm olacağını ben e, e, aklıma getiriyorum. O toplantı akabinde şimdiye kadar gelen süreçte bayağı gelişmeler olacağını umut ediyorum. Bunları konuştuktan sonra on bir madde, bakın muazzaflık dahil, muazzaflık dahil, çok ilginçtir. Muazzaflık, ben buraya kadro diye yazmışım o zamanki işte yanlış yeri. Muazzaflık dahil sorunların çözümüyle ilgili on bir maddeden, yayınlanan on bir maddeden çözümüyle ilgili mutabık kaldık. O zaman da benim Kayseri il temsilcim Ali Tilkici'ydi. Çıktım. O zaman da çok böyle hani başkanım başkanım çok da böyle şey konuşuyoruz. Samimi konuşuyoruz. Çıktım. Dedim ki Ali müjde, önümüzdeki K H K dönemlerinde on bir madde söyledim kendisi. Birazdan dedim e, gruptan da canlı şeyini yapacağım. Bir e, duyurusunu yapacağım. Oradaki maddelerle ilgili mutabık kaldık. Bunları e, ben söylemekten ve bunları bunlarla ilgili gelişme olmasından gerçekten e, mutlu olurum. Önümüzdeki K H K'larda bekleyelim dedim. Efendim ben onu <clears throat> dedikten sonra şeyde de yayınladım. O zamanki arkadaşlar o kayıtlar var ha, onu da söyleyeyim. Yani burada şimdi insanlar beni e, yanıltabilirler. O zamanki tarihi bulurum. O zamanki videosunu, canlı yayını ortaya da çıkarma lüksüm de var. Onu da söyleyeyim. Yani ben de her şey böyle net. Gittim ofisten şu on bir maddeyi de yazarak uzman çavuş kardeşlerimize bunlar olacaktır şeklinde bilgisini verdim. Neyse. Akşam oldu. Ali Tilkici bir yayın faaliyetinde bulunuyor. Canlı yayın. O zamanlar canlı yayına izin vermiştik. Benim üzerimden zaten reklam yaptığı için arkadaş bizler iyi niyetle, yani derler ya cehenneme giden bütün taşlar iyi niyet taşlarından örülür.
İyi niyet gösterdik. Canlı yayın yaptırdık grubumuzdan. Sonra paçamıza dolandı derler ya, onun gibi bir durum. Akşam bir baktım yayında haftaya efendim işte on bir madde çözüldü. Müjde. Allah Allah. Ulan ben haftaya falan demedim. Ne haftası kardeşim? Haftaya der gibi bir mevzu olabilir mi? Önümüzdeki K H K'larda peyderpey, peyderpey bu meseleler efendim gelişecek, gelişmeler olacak. Bununla ilgili görüştük, mutabık kaldık şeklinde bilgi vermiştim. Bir baktım ki haftaya deyince tabii arkadaşlar da bu umuda kapılınca aradım. Dedim ki bakın çok önemli. Ali, abicim ben sana haftaya falan demedim. Böyle bir böyle bir söyleyim de olmadı. İşte Tamer Davazlı yanımda müşahede etmiştir. Böyle bir söyleyim de olmadı. Böyle bir tarihte belirtmedim. Sen niye böyle haftaya falan dedin? Bana dediği laf aynen şu. Başkanım, bunlar bundan anlar. Bilene çok büyük bir cevap bu. Bunlar bundan anlar. Bunlar bundan anlar. Bu sözü düşün, taşın, nereye koyarsan koy. Bana göre gerçekten çok önemli bir söz. Niye? Bunlar bundan anlar cümlesini ben önümüzdeki o iki bin altıdan sonraki süreçte gördüm. Uzman çavuşların nasıl böyle arkasından dolandırıldığını, nasıl göz, ceplerine göz dikilip de zengin edildiklerini, demek ki bunlar bundan anlar cümlesi arkadaşın kendi kurguladığı önemli bir cümleymiş ki gerçekten anladılar, anladıkları gibi anlatmış. Yalanla, dolanla, şunla, bununla. O yüzden bu anı çok önemlidir. Bu anının kıymetini bütün uzman çavuş camiası bilsin. İkincisi, bu heyeti biz sayfamızda onurla ve gururla paylaştık. Dedik ki bu heyetle biz bahse konu heyetle toplantı yaptık. Gerçekten bazı şeylere mutabık kaldık. Akla evvel o zamanların bir dernek başkanı vardı. O da bizim heyetimizi almış, kendi sayfasında sözde bana kara çalacak ya, sözde e, hasedinden çatlayacak ya. O heyetteki herkesin gözünü sanki böyle şeymiş gibi kapatmış. Şimdi mahkemede, mahkemesi devam ediyor. Bakalım ne olacak. Mahkemesi devam ediyor. Anıya bak şimdi. Dedim ya yengeç sepetiyiz. Bir yengeç sepetin e, dışına çıkmaya çalıştığında diğer yengeçler onu aşağıya asılmaya çalışıyorlar. Ve çok acıdır ki mahkeme safahatında oradaki heyetinde ismi geçti mahkemeye. Niye? Efendim ben heyette gittim uzman çavuş adına konuştum diye adam gitsen yüzleri beyaz bilmem bantla kapat.
Bu iki anı aslında önemli bir anıdır. Bunlar bundan anlar cümlesinden ben şu üç yıllık, dört yıllık safahatta ne e, anlattığını, nasıl etrafına insanları topladığını, nasıl bu kahraman çocukların umutlarından beslenildiğini bundan, bunlar bundan anlar cümlesinden çok iyi e, çıkarabiliyorum. Bir kere bunu söyleyeyim. Anı buydu Ramazan. Önemli bir anı anlayan için, anlamayan için zaten e, derler ya, bir söz vardır. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör, hiç kimse duymak istemeyen kadar sağır değil. Ben söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum ama hiç kimseye gösteremiyoruz. Ne yazık ki hala insanlar böyle insanların karşısına çıkıp da e, söz söyleme e, cesaretini buna rağmen bulabiliyorlar. Evet.
Yani artık hani anının da ne oldu zaten bu şekilde anlaşılmış oldu zaten. Ee, şimdi bana göndermiş olduğunuz zaten görseller var ve e, zaten bu bahsetmiş olduğunuz on bir maddeyle alakalı olarak da yani görseller zaten bu ikisi. Ve bir de burada sizin notlarınız var. Burada notlarda tabii neler yazıyor mesela?
Şimdi bu notları ben neler yazdığından çok arkadaşlarımız e- ekran resmi alıp büyüterek orayı okuyabilirler. Bizim her şeyimiz şeffaf.
Evet.
Ee, ben Milli Savunma Bakanlığı toplantısında e, yirmi sıfır beş iki bin on dokuz tarihi toplantıda o zaman olumlu olumsuz şeklinde burada e, meseleleri e, zaten geçen gün arz ettim. Burada arkadaşlarımız ekran resmi yakalarlar ve burayı taratarak görebilirler. E, işte orada altı bin sayılı kanun mağdurları ilgili, muazzaflıkla ilgili olumlu olumsuz şeklinde işaretledim. E, burada işte profesyonel ordu değil, uzmanlaşan ordu tabirinin gelmesi gerektiği, uzman ordu olmalı şeklinde arz ettiğim konular burada. Hepsini burada arkadaşlar görebilirler. Dediğim gibi oradaki toplantının bu bir nevi karalaması ve e, efendim e, göstergesi. Orada da arkadaşlarımız görebilirler. Geçen gün zaten söylemiştim. E, durum bu. Yani e, doğuda geçen süreler dahil, bakın doğuda geçen süreler dahil konuşmuşuz. Kimileri bunları üstüne almasına alsa da biz e, Sayın Bakan'la yaptığımız toplantıda çok şeyin zaten olumlu olduğunu burada söylemiştik. O yüzden yayınladım. Sana gönderdim. Yayınla. Arkadaşlarımız alsınlar. E, ekran resmini alsınlar. Ekran resminden incelesinler. Bakalım e, buradaki gerçekler nedir? Biz ne söylemişiz? Hangi şeyi yalanlamışız? Hangi beyanı vermişiz? Oradan da birebir sıcağı sıcağına Milli Savunma Bakanlığı toplantısının e, bu aldığım notlardan arkadaşlar müşahede edebilirler. O yüzden ben yayınladım. Her şey burada. Ramazan.
Anladım. Şimdi e, bize YouTube yayınımızdan da e, kendi kişisel